Var neredeyse. O yüzden rekabetli çok güzel geçecek. Biliyorsunuz ki bunun para ödüllü turnuvası da olacak. Şimdi scrim yapılıyor. Ödüllüsü de sonrasında yapılacak. Selamlar canlarım. Biz şu an canlı yayındayız. Sizleri bekliyoruz. Nimo TV'deyiz. Yargı dağıtacağız. Şimdi Rusya turnuvası başlayacak 9'da. Ruslarla VS atacağız. VS derken Ruslar scrim'ine katılacağız. Daha sonrasında 8 maçlık RHN turnuvası başlayacak. Yayındayız. Tamam. Paylaşılsın. Şöyle dönüyor ya yuvarlak yuvarlak. Şu dönmesi tamamlansın, yüklensin. Oğlum telefonda çok güzel gözüküyor ama burada kötüyüm. Sarmadı bu beni. Her neyse arkadaşlar, bakalım bizi neler bekliyor olacak. Ben biraz hastayım bildiğiniz üzere. Evden dışarı bir yere de çıkamıyoruz. Yorucu geçiyor. Burnum çok tıkanmış. Nereden? Biri benim kulaklığı takmış. Biri benim kulaklığı takmış bugün. Biri benim bilgisayarıma oturmuş. Evet, ortalıktan belli oluyor. Yakalandınız. Aleykümselam. Oho, Urfalı. Urfalı bir yargı dağıttı. Bir yumurta göndermiş. Demiş ki Cihan kardeşime bir bildirim atılsın. Hadi bakalım demiş. Eyvallah reisim. Teşekkürler. Çok sağ olun arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Teşekkürler. Teşekkürler. Aleykümselam arkadaşlar. Sizlere de selamun aleyküm. Sizler de hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız ya? Hayatınız nasıl gidiyor arkadaşlar? Her şey yoluna girdi mi? Her şey iyi mi? Mutlu mesut musunuz arkadaşlar? Sesi biraz daha açmam gerekiyor. Ses kısık. Burada %100. Burada. Tamam, burada da %100 oldu şimdi. Nasıl gidiyor hayat ya? Abi rank kasacak mısınız demiş. Rank kasmayacağım arkadaşlar. 24 saatlik yayında da katılmak istemiyorum. Katılmayacağım. Çünkü kendiniz görüyorsunuz işte bot sal, kill sal, ha. Hani boş şeyler arkadaşlar. Bir yerden sonra artık şey oluyor. Hani bir şeyin nirvanasını yaparsın sonra yapasını gelmez. Zaten 24 saatlik yayında birincilikleri alıyoruz. 13-14 saatte alıyoruz. Hep birinci olarak devam ediyoruz. Sonra sistem değişiyor, değişiyor. Sonra yok kill alma, yok leş puanı. Ya oho.
Oho, ölme eşeğim ölme kardeşim. Yok işte 3 kill win al, yatarak win al, kaç win al. Yok abi, scrimler çok daha iyi. Zaten o dönemde rank döneminde Pro Lig şey aslında Türk Pro Lig vardı hatırlıyorsanız. Onun adı değişecek arkadaşlar. Ligimiz başlayacak. Ödüllü bir lig. Orada liglerde koşturacağız arkadaşlar. Görüyorsunuz zaten full turnuva içerisindeyiz ve bence gurur duyulması gereken bir şey. Mobil bir takımız. Elimizden geldiğince oyun oynuyoruz. Emülatörün avantajlı olduğu yerler var. Mobilin avantajlı olduğu yerler var. Birbirimize karşı güzel rakiplerimiz var. Hepsi birbirinden güzel kaliteli yayıncı. Türkiye'nin en iyilerinden arkadaşlar. Ve birbirimizi bu şekilde destekleyerek devam ediyoruz. Elimizden geldiğince yargı dağıtıyoruz. Ve bu eğlenceli, zevkli geçiyor. O yüzden çok fazla rank runkla uğraşacağımı düşünmüyorum. Sevgilimden ayrıldım, moralimi düzeltmek için seni izliyorum demiş. Dert etme kanka. Öyle düşün. Sevdiğin her şey bazen yalan olabilir. Bazen değer verdiğin her şey de aslında çok değersiz olabilir. O yüzden sevgi, değer vermek zamanına göre değişir. Ne güzel bir söz vardır. Hani çok mutluyken söz verme, çok sinirliyken de karar verme. Onun gibi bir şey mesela. Mutluysan tadını çıkar. Ayrıldıysan da çok kafana takma kanka. Emin ol daha çok mutlu olacağın insanlar karşına çıkacaktır. Düşünmeyin çok fazla. Berbat hayat, iyi hayat. Genelde berbat diyenler var. Yani kanka çok çok teşekkür ederim ama iyi olmaya çalışın. Kötü geçtiğini biliyorum. Herkes e, dört dörtlük bir hayat yaşamıyor. Ne kadar zengin olursan ol, ne kadar popüler olursan ol, ne kadar e, sağlığın yerinde de olsa illaki farklı problemler yaşayabiliyorsun. O yüzden problemler herkesin hayatında olduğu kadar var. Kimine göre değişkenlik gösteriyor. Kimine göre zorlu geçiyor, kimine göre kolay geçiyor. Ama emin ol herkesi zorlayan hayatında problemler oluyordur. Bu hayata doğduğumuz zaman işte ailemiz bize bakıyor, besliyor, büyütüyor. Neden? Daha iyi bir kaliteli yaşam sunabilmek için ya da onları hayata tutunabilmeleri için hayata hazırlıyor ailelerimiz. Şu an ben de öyleyim. Ben bir babayım. Ben de çocuklarımı o şekilde yetiştiriyorum. Hani onlar hayata daha çok tutunabilsin diye. Mesela Okula yazdırdığımda Beste'yi dediler ki işte bu okulumuz şöyle iyi, şöyle eğitim veriyor, bu kadar şey falan filan. Yani ben dedim ki evet, çok güzel eğitim sisteminiz olabilir. İşte okuldan birinciler çıktı falan. Evet, bunlar da olabilir. Olabilir yani. Bunlar güzel şeyler ama ben kızımı okula yolluyorken üf başarılı olsun, mükemmel olsun, okulun birincisi, Türkiye birincisi, dünya birincisi, en zekisi olsun diye yollamıyorum dedim. Ben dedim eğitimini tamamlasın, eğitimini alsın ve önemli olan benim için saygınlık, saygıdeğerlik ve en önemlisi de arkadaşlar duyarlı bir birey olması. Hani matematik dersinden 5 almış, Türkçeden 5 almış, ondan 5, bundan 5, 100, 100, 100, 100. Dedim okuldan çıktığı zaman bu yüzler kurtarmıyor bunun hayatını. Önemli olan doğru, dürüst ve kendine güvenilir, kendinden emin bir şekilde güzel bir birey olsun. Hani hep beni çünkü çocukluğumda ailem şey yaptı. Annem çok yapardı. Oğlum işte komşunun oğlu, genelde oğullar almazdı zaten. Komşunun kızı matematikten 85 almış. Bugün sonuçlar açıklanmış, sen kaç aldın? Aynı sınıftasın anasını satayım. E diyoruz ki 50 aldık. 55 aldık. O böyle yapıyor. Kalk bilgisayar başından şunu yap falan filan, dersine çalışlar falanlar filanlar. Hani böyle bir şey yaşadığım için hiçbir zaman çocuklarımı bir başkasının ders notlarıyla kıyaslamam. Bu hayatta da ders notları devam ettirtmiyor. Evet, bir yere kadar eğitimimizde, öğretimimizde katkısı var. Ama eskiden eğitim sistemiyle şu anki eğitim sistemi hala aynı olduğu için, yıllardır değişmediği için bir tık sıkıntılı. Ben size buradan sokağa çıksam, 100 kişi çevirsem 90'ının üniversite mezunu olduğunu görebilirsiniz. Üniversite mezunu artık herkes olabiliyor. Binlerce üniversite var. Anladınız mı? O yüzden artık okumak değil de okumanın şeklini değiştirmeleri gerekiyor. Mesela bir çocuk okula başladığı zaman lise dönemi bence tamamen yersiz. Lise döneminde mesela